Arkadaşlarım merhaba. Yaprak sarması yapacağım ben size. Soğanlarımı doğradım. Burada 1 kiloya yakın soğan var. Tavada çok fazla gözükmüyor. Yaprağımı çok çıkarmışım. Bakar mısınız? Koca bir leğen yaprak. Ocağımı yakayım. Soğanlarımı kavuracağım. Çocuklar çok seviyor yaprak sarmasını. Ben de severim. Sarmasını da severim. Yemesini de severim. Dolma harcımı hazırlarken kendime de Nescafe yaptım. Şimdi diyecekler gene Ramazan ayında kahve içiyor falan. Merak etmeyin, iftardan sonra saat 9 falan yani şu anda. İftar çoktan geçti bitti. Şöyle ben dışarısını da göstereyim bakın gece. Çünkü ben ne yaparsam yapayım inanmayacaklar. Yalan söylüyor diyecekler. Son zamanlarda bayağı zaten kötü yorumlar alıyorum. Ocağımı beğenmeyenler mi istersiniz? Ondan sonra elbisemi beğenmeyenler mi istersiniz? Ya ocak konusuna gelince ismini hatırlamıyorum. Yazmış. Benim cevap vermemi beklemeden bir de silmiş. Şimdi arkadaşlar bu ocağın neyi var? Eski modelmiş. Eski model olsun. Bu ocak bana hediye. Bu ocak bana babamdan hediye. Rahmetli babamdan hediye. Neden ben bunu atayım da yeni model ocak alayım? Ne kadar temiz kullanmışım. Bana demiyor arkadaşım. Maşallah ocağın eski model, ocağın eski model. Güzel kullanmışsın, temiz kullanmışsın demiyor da. Yani nenesinin zamanından kalma ocağı kullanıyormuşum. Ne kadar güzel işte. Bende fırınlı ocak vardı. Ben onu 15 sene kullandım. 15 senenin sonunda ben onu hurdacıya verdim. Çok yer kapladığı için. Sonra bunu bana babam hediye almıştı. Kaç sene önce duruyordu kutusunda. Ondan sonra ben bunu aldım. Çıkardım yani yerinden. Kutusundan çıkardım. Ben bunu kurdurdum. Şimdi evde benim aygazım varken ben gidip neden aygaz alayım? Siz bu kadar müsrif misiniz ya? Ya ben ocağın fiyatında değilim. Bir ocak ne kadar olur? Çok olsa 4000 lira, 5000 lira olur. Ama şimdi bu varken ben bundan hiçbir şikayetim yok. Bütün şeyleri yanıyor. Yani artık hiçbir şey bulamıyorsunuz da ocağıma laf söylüyorsunuz. Sanki ben kendimi çok zengin tanıtmışım gibi saçma sapan yorumlar alıyorum. Umursuyor muyum? Aslında umursamıyorum ama tam cevap vereceğim zaman yorum siliniyor ya. Sadece ona canım sıkılıyor. Bekle cevabımı vereyim ya.
Ezan okunurken bacak bacak üstüne atıyormuşum. Bacak bacak üstüne atıp oturmak bir alışkanlık bende. Senelerden beri oturma tarzım benim hep öyledir. Yani bunu hemen yüzüme vurmanız gerekmiyor ki. Başka hiçbir şey bulamıyorsunuz, artık oturmamı eleştiriyorsunuz. Beni beğenmiyorsanız izlemeyin. Ben kimseyi zorla tutmuyorum. Bir de karşılık olarak bana şey yazıyor. Hanımefendinin birisi. Sen böyle yaparsan sayfanda kimse kalmayacak. 500 bile olmayacaksın. Çok da önemli değil benim için. Yani siz gidiyorsunuz, başkaları geliyor. Onlar gidiyor, başkaları geliyor. Tavama da kusur bulur musunuz acaba? Bakayım çiziği falan var mı? Şimdi siz onu da şey yaparsınız ama çiziği yok. Kenarları falan da temiz, lekeli falan değil. Baharatlarımı da hazırladım. Bugün sabaha kadar sarma saracağım. Temizlik videomu da birisi şey yazmış. Temiz evi temizledi. Temizler gibi yaptı. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Ya sizin eviniz çok pis böyle. Gözle görünecek kadar böyle gübür falan var evinizde. Ya da böyle temizlik bezini yere sürdüğünüzde beziniz kapkara oluyor demek ki. Ama ben yani haftada 4 kere ev siliyorum. Belki ondandır. Temiz gelmiş olabilir size. Günde 2 kere ev süpürdüğüm oluyor benim. Yapraklarım da o kadar güzel ki. Bakar mısınız? Şu güzelliğe bakın. Ne kadar güzel sarılır bu. Çok yumuşak değil, sert de değil. Hani boyları da tam ideal yani. Çok büyük ve çok küçük değil. Küçük yaprakları sevmiyorum. Büyüğünü de sevmiyorum. Bakın hepsi bu şekilde. Ne kadar güzel. Arkadaşlar tam 1 kilo pirinç kullandım. Şimdi bunun baharatlarını atacağım. Soğanla biraz kavrulsun. Hazırlamıştım zaten baharatlarını. Bazıları yaprak sarmasının içine salça katıyor. Ben salça katmıyorum. Baharatlarımdan ne varmış? Karabiber var, pul biber var, nane var bol miktarda. Bir de dolma harcım var. Onu kullanacağım. Şey olsa o da çok güzel olurdu ama o kalmamış tarçın. Tarçını dolmada çok seviyorum. Çok güzel lezzet veriyor. Aroması çok güzel oluyor. Ama tarçın kalmamış. Baharatlarımı koydum, kavuruyorum. Baharatlar tam kıvamında geldi. Ben bu içi hazırlarken o kadar çok sıvı yağ kullandım ki sıvı yağı yani resmen çekti, bitirdi. Hani dedim fazla koyayım, sarmaya yağ koymam diye düşündüm ama yani neredeyse hani yağsı az geldi diyebilirim ama yağ aktarmayacağım. Çiğ kokmasın yağ. Yaprak sarmasının üstünde pişirirken biraz yağ gezdiririm üstünde.
Gerçekten sarmanın içi çok güzel koktu. Mutfakta güzel bir koku var yani. Saracağım bunu bu gece. Hepsini artık ne kadar çıkarsa, çok ince sarmayacağım. Ondan sonra sanırım yarın pişiririm. Bu gece pişirmem bunu. Yarın pişiririm. Bakın arkadaşlar. Evde bunu buldum. 1, 2, 3, 4'lü petibör bisküvi şekerli. Bundan şey yapacağım ben. Biz çocukken fakir pastası derdik. Bisküvi pastası derdik. Ben onu çok seviyorum. Çok hafif bir tatlı olduğu için. Bilmiyorum bu akşam mı yaparım, yarın mı yaparım bilmiyorum ama bunu yapacağım yani. Bunu çocuklar da seviyor. Çok hafif olduğu için ben bunu yapıyorum. Hemen o gün bitiyor yani. Ne güzel de paketlemişler sıkı sıkı. Ben normalde bunu çaya batırıp yemeyi de çok seviyorum. Eskiden kalma bir alışkanlık bende. Hani çayı çok sevmem ama çayı içtiğim zaman da eğer varsa böyle petibör falan çayımı bandırırım. Benim dolma harcım oldu. Çok güzel kavruldu. Ben buna su katmayacağım. Çünkü yapraklarım da biraz sert. Kapattım altını. Biraz. Şöyle bir başlayalım. Ne zamandır da sarma sarmamıştım. Çok hızlı saramam ben. Biraz yavaş sarıyorum. Ay güzelim yaprağı yırttık. Vallahi. Yaprak sarmak bana terapi gibi geliyor. Hop. İçine girmiş. Arada bir kahvemi de içeyim. Tekirdağ'dan da beyaz üzüm yaprağı geliyor bana. Onun lezzeti de daha bir başka oluyor. O biraz böyle şeyli, bunun gibi değil, aralıklı o. Rengi daha sarı. O etle çok güzel oluyor. Bu etle çok güzel olmuyor. Ondan vardı işte bir 10 kilo kadar, ben onu bitirdim. Bundan da siyah üzüm yaprağından da fazla kalmamış. Bidonu boşalttım.
<laughs> Çok ince olmasın. Yani çok ince olduğum ne? Yaprak mı yiyeceğiz? Biraz pirincin tadı gelsin ağzımıza. Hiç tuz atmadım ben bunun içine. Yaprağım tuzlu çünkü bayağı tuzlu. Ay ne güzel de sarılıyor, bakar mısınız? Süper. Sarma işlemi bittikten sonra ben bunu tencereye dizerim. Tencereye ben bunu zaten bu şekilde diziyorum. Dik dik diziyorum. O kadar güzel pişiyor ki. Hiç böyle pirinci dışarı çıkmıyor, patlamıyor. Hepsi aynı orantıda pişiyor. Geçenlerde birinin yanında yaptım onu. Dedi ki, aa dedi, ne tuhaf dizdin dedi. Ondan sonra piştikten sonra onun da hoşuna gitti. Evet dedi, hiç dışına pirinci taşmamış dedi. Bunun üstünde ben limon da dilimlerim pişerken. 2 tane limonu dilim dilim doğrarım tencerenin üstüne, sarmaların üstüne dizerim. Dışarıda yediğimiz sarmalar hani böyle çok kalın sarılmış oluyor. Hani şimdi bana diyeceksiniz ne kadar kalın sardın diyeceksiniz de onlar inanın ki daha kalın oluyor. Hem kalın sarınca çabuk biter. <laughs> Bak. Çocukken köye giderdik. Fındık toplamaya. Yani biz toplamazdık da annemler toplardı. Ondan sonra orada çok sarma sarardık. Küçüktük ya. Yengem vardı, dayımın hanımı. Hazırlardı içine. Alırdı bir bidon yaprağı. Ay tencere tencere 4-5 tane çocuk, çocuk dediğim yani 12-13 yaşlarındaydık. Sarma sarardık. Ne yapsın kadın, tek başına yetiştiremiyordu, o kadar kişiye yemek yapıyordu. Öğlen yemeği ayrı, akşam yemeği ayrı. Biz de bir sarma sarıyorduk. Saatlerce uğraşıyorduk öğlen yemeğine sarmayı. İnanın yarım saatte bitiyordu ya. O kadar kişi. Fındık tarlasına götürürdük yemekleri.
Güzel. Tepside sarıyorum. Benim şeyim de yok böyle. Sini. Ondan yok bende. Yarına hazır yemek. Ben böyle yapıyorum. Ondan sonra bir yerden geliyorum. Hemen tencereyi dolaptan çıkarıyorum. Kaynar suyu döküyorum tepesinden aşağıya. O hemen pişiyor. Ne kadar kolaylık. Öyle yani. Ne kadar güzel yaprak. Pazardan aldığım yaprakları hiç beğenmiyorum. Ben bir kere pazardan yaprak aldım arkadaşlar. Yaprağa hiç benzemiyor. Böyle haşladım ben onu. Rengi yemyeşil çıktı. Ve çok yumuşaktı. Şey gibi aynı. Sanki ne bileyim çınar ağacının yaprağı gibi. Dut yaprağı gibi bir acayipti. Haşlanırken de pis koktu. O gün bugündür hiç yaprak almadım pazardan. Şimdi de taze yapraklar çıkıyormuş. Annem dedi. Yaptıralım dedi sana 10 kilo kadar. Bakalım. Kısmet olursa yaptırırız dedim ben de. Ya ben seviyorum ama benim çocuklarım çok seviyor. Bunu var ya tok karnına bile hani çerez niyetine yiyorlar yani. O kadar çok seviyorlar. Çocuklar için yapıyorum. Fatma diye bir kadın var, sayfama giriyor. Tanımıyorum ama nereden geldiğini çok iyi biliyorum. Ondan sonra yani kendini o kadar alçaltan, küçülten yorumlar yazıyor ki ben de onun cevabını veriyorum. İnan ki verdiğim cevabı hoş karşılıyor. Ne diyeyim yani? Geçenlerde şey dedim hatta, sen gene mi geldin? <laughs> Ne bileyim, ne diyeyim. Herhalde bunların işleri güçleri yok. Diyorlar girelim şu sayfalara. Yazalım, çizelim, ortalığı karıştıralım. İstediğiniz kadar karıştırın. Yorum yazmaktan ortalık mı karışır? Bakın ne güzel sardım. Aslında komşumu çağırsam iyi olurdu, yardım ederdi bana ama sararım kendim ya. Şimdilik güzel gidiyor sarma. Kahvem de soğudu. Kahvemi hep unutuyorum ben var ya. Bir iş yaparken kendime kahve yapıyorum. Kahvemi hep unutuyorum içmeyi. Buz gibi olmuştur şimdi. Ama ben soğuk da içiyorum. Geçenlerde yemek yaparken kendini de göster, asi falan dediler. O yüzden kendimi de gösteriyorum. Bazıları çok güzel yorumlar yazıyorlar. İnan ki o güzel yorum yazanları içime sokasım geliyor. Bazıları da resmen kaşınıyor, kışkırtıyor beni ya. Kışkırtıyor. Ne diyeyim yani, kafası bozuk insanlar bana geliyor. Sanki ben psikoloğum. Gidin tedavinizi olun. Ondan sonra gelin yazın, çizin oraya. Beni tanımıyor, etmiyor. Ne karakter, neler söylüyor ya, karaktersizmişim, saygısızmışım, terbiyesizmişim. O kadar ileri gidiyor ki. Ondan sonra ben laf söyleyince de zoruna gidiyor, yorumunu siliyor.
Biri yazmış, elbise giyip etek giymeseydin, pantolon giyseydin sana yakıştıramadım diye. Ben normalde zaten mini giyiyorum güzelim. Yani problem değil. Artık elbisenin altına mı pantolon giy demek istedi, onu anlamış değilim. Belki de öyle demek istedi. Elbisenin altına pantolon ya da pijama giy demek istemiştir. Bin bir çeşit insan var. Bu yaprağı yırttım. Yırttığım için kenara ayırıyorum. Dolma fıstığı falan sevmiyorum ben dolmanın içinde. Kuş üzümü hiç sevmiyorum. Of, ben telefon. Bazı yapraklar küçük çıkıyor aralarında, bebek yapraklar. Çıkmasa daha iyi. Bir hafta sonra nikahımız var arkadaşlar. Nikaha gideceğiz. İnşallah o gün hava güzel olur. Elbise giyeceğim. Nikahımız Beykoz'da. Evlenen evlenene. Evlenin bakalım. Ben de kocamla nikah mı tazelesem, ne yapsam? 20 yıllık evliyim. 20 yılım, tabii 20 yılı dolduruyorum. Kasım'ın ikisinde 20 yılı tamamen dolu dolu bitirmiş oluyorum. Belki o zaman bir nikah tazeleme yaparım yani. Dile kolay <laughs> 20 yıl.
20 yıla ne anılar sığdırdık. İki oğlumuz var. Bir üniversiteye hazırlanıyor. Diğeri 6. sınıfta. Diğeri çok uslu, büyük olan. Küçüğü çok aksi. Ne yapacağız bakalım. Küçük oğlumla benim çok işim var. Çok. Bugün okuldan geldi arkadaşlar. Ağlamaklıydı. Ne oldu dedim. Ya anne dedi, perşembe günü dedi müdür seni çağırıyor dedi. Ne oldu dedim. Hiçbir şey. Ne oldu dedim tekrar 3-4 kere sorunca. Biz dedi işte bir tane çocukla dedi oynuyorduk dedi. Kapıya tekme attım dedi. Kapı kırıldı dedi. Muhtemelen kapının parasını almak için çağırmışlardır beni. Konuyu tam bilmiyorum. Perşembe günü Allah nasip ederse öğreneceğim ne olduğunu ne bittiğini. Ne yapayım, benim oğlum böyle çok yaramaz. Çok meraklı ve çok yaramaz. Her şeye çok meraklı. Keşfediyor. Bazen <laughs> söylüyorlar, aa Deniz şunu yapıyor, bunu yapıyor kendi ailem. Yapsın diyorum, bırakın keşfediyor. Karışmayın çocuğuma. Gezmeyin peşinde. Bizimkiler çok gülüyor. Yani konu Deniz olunca gerçekten gülüyorlar. Ama çok merhametli. O 12 yaşındaki çocukta bir merhamet var arkadaşlar, bir bilseniz. Çok güzel merhametli. Yaprak sarmam bitti. Tencereye dizdim ama dik dik dizeceğimi söylemiştim ya. Sığmadı tencereye. En büyük tencerem de bu. Mecburen böyle dizdim. Üstüne limonlarını koyuyorum. O kadar çok çıktı ki hatta yaprağım bile arttı. Onu buzdolabı poşetine koyup buzluğa koyacağım. Limonlarımı koyayım. Yani tencerem bayağı büyük. Bakın şöyle göstereyim. Ben şimdi kapağını da kapatayım. Bakın ne kadar büyük tencere. Bir tencere sarma. Öpüyorum ben sizleri. Hoşça kalın.